Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Kanada, A B D Başkanı Donald Trump'ın elli birinci eyalet çıkışlarının gölgesinde kritik bir erken genel seçime gitti. Tartışmaların yoğunlaştığı bu dönemde, Başbakan Mark Carney liderliğindeki Liberal Parti, oyların yüzde kırk üç virgül beşini alarak çoğunluğu elde etti ve ülkeyi yeniden yönetme yetkisini kazandı. Elections Canada'nın paylaştığı kesin olmayan sonuçlara göre, ana muhalefetteki Muhafazakar Parti oyların yüzde kırk bir virgül dördünü alırken, parlamentoda yüz kırk dört sandalye kazanabildi. Liberal Parti ise üst üste dördüncü kez seçim zaferi kazanarak güçlü bir istikrar mesajı verdi. Bu sonuç, partinin iki bin on beşte elde ettiği parlamento çoğunluğunu tekrar yakaladığı anlamına geliyor. Başkent Ottawa'da destekçilerine hitap eden Carney, halka, "Kanada için ayağa kalkmaya kim hazır?" sözleriyle seslenerek, ulusal birliğe vurgu yaptı. Trump'ın Kanada üzerindeki taleplerine açık bir karşılık veren Carney, A B D Başkanı bizi parçalayarak sahip olmak istiyor ama bu asla gerçekleşmeyecek, ifadelerini kullandı. Carney ayrıca, A B D ile olan geleneksel işbirliği modelinin artık sona erdiğini belirtti ve Kanada'nın küresel ticarette yeni bir yön çizmesi gerektiğini vurguladı. Bu seçim, yalnızca bir siyasi tercihin ötesinde, Kanada'nın bağımsızlık ve egemenlik duruşunun da bir göstergesi olarak kayda geçti. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.